İnanılmaz şeyler oluyor. Hepimiz farklıyız. Ve bu harika. Bazı farklılıkları görmesi kolay. Boy, saç şekli, cinsiyet, göz rengi gibi. Diğer farklılıklar görülmez. En sevdiğimiz yiyecekler, korkularımız ya da özel yeteneklerimiz. İlginç bir şekilde dünyayı görme şeklimiz de farklıdır. Örneğin bu resimde ne görüyorsunuz? Çoğu insan ördek görüyor. Ama bazılarınız tavşan da görmüş olabilir. Hangisini görmüş olursanız olun, doğru. Bu hileli bir çizim. Size tüm beyinlerin farklı şekilde çalıştığını gösterebilmek için. Beyin vücudunuzun bilgisayarıdır. Hepimiz de farklı şekilde çalışır ve şunları kontrol eder. Nasıl öğrendiğiniz, bu nedenle hepimiz farklı şeylerde iyiyiz. Nasıl hissettiğiniz, bu nedenle hepimiz farklı şeyler hissediyoruz ve nasıl iletişim kurduğunuz. Bazen beyin öyle bir şekilde bağlantı kurar ki bu duyuları etkiler ve olayları ve etkileşimleri nasıl algıladığımızı ve anladığımızı da. Buna hmm, otizm deniyor. Otizmli birçok birey var. Bu yüzden belki de otizmli birini tanıyor olabilirsiniz. Bu nedenle otizmle ilgili bilgi sahibi olmak yararlı olacaktır. Otizmli beyindeki özel bağlantılar bazen bireyin bizim zor bulduğumuz işlerde başarılı olmasını sağlayabilir. Örneğin matematik, resim ya da müzik gibi. Ayrıca bunun tam tersini de yapabilir ve bize çok kolay gelen etkinlikler onlara inanılmaz zor gelebilir. Arkadaş edinmek gibi. Duyular, çevremizdekiler ve diğer insanlar hakkında beyninize sürekli bilgi gönderirler. Ancak bir insanın beyniyle duyuları iyi iletişim kurmadığında, beyin aşırı yüklenebilir ve karışabilir. Bu da kişinin dünyayı nasıl gördüğünü etkiler. Sokakta yürüdüğünüzü hayal edin. Bu, otizmli beynin aynı yürüyüşü nasıl yaşadığını gösteriyor. Korkutucu, değil mi? Ne yazık ki çoğu durumda birey nasıl hissettiğini yüksek sesle söyleyemez. Bu yüzden zihinlerinde kaos olmasına rağmen dışarıdan iyi görünebilirler. Yardım isteyemezler.
Rahatsız edici durumlarda kendimizi sakinleştirmek için hepimiz bazı davranışlar geliştiririz. Başka yöne bakarız, kendimize sarılırız, tırnaklarımızı yeriz, kıpırdanırız, dudaklarımızı ısırırız gibi. Aynı şekilde otizmli bireyler de bu zorlayıcı zamanlarla baş edebilmek için bazı davranışlar geliştirirler. Davranışları alışılmadık gelebilir ama yaptıkları kendilerini rahatlatma yoludur. Bu olduğunda zor bir zaman geçiriyorlar demektir. Yapılacak en iyi şey onlara daha zor zaman geçirtmemektir. Bu yüzden onları karşınıza almayın, görmezden gelmeyin ya da onlarla dalga geçmeyin. Unutmayın, PlayStation'ın Xbox oyununu açamıyor olması bozuk olduğu anlamına gelmez. Otizmli bireylerin onları tanımak için zaman ayırmaya istekli arkadaşlara gereksinimi var. İyi etkileşim ve bolca sabırla herkes daha iyi olacaktır. Otizmli bireyler hasta ya da bozuk değildirler. Sadece dünyaya ilişkin kendilerine özgü bakış açıları var ve arkadaşlarının küçük destekleriyle bu bakış açısını bizimle paylaşabilirler. Otizm, inanılmaz şeylerin olmasını sağlayabilir.
Şehit Murat Atsen İlkokulu'ndan gelen çocuklar hep birlikte el ele. Dostluk, kardeşlik ile dolu yürekler. Farkındalıkla
Merhaba sevgili arkadaşlar, öğrenciler, veliler. Bugün iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Şimdi sizlere otizm hakkında biraz bilgi vereceğiz.
Otizm, beyindeki gelişim farklılıkları nedeniyle bazı insanların iletişim kurma, etkileşimde bulunma ve davranışlarını anlama yeteneklerinin farklı olmasıdır.
Yani bir kişi otizmli olduğunda diğer insanlardan farklı şekillerde düşünebilir, duygusal ifadeleri anlamakta zorlanabilir veya başkalarıyla sosyal etkileşim kurmakta zorlanabilir.
Otizm nasıl anlaşılır? Arkadaşlarımızdan veya ailemizden birinin otizm özellikleri gösterdiğini anlamak bazen zor olabilir.
Ancak bazı belirtiler vardır. Mesela bazı arkadaşlarınızın göz teması kurmakta zorlandığını veya tekrarlayıcı davranışlar sergilediklerini görebilirsiniz.
Konuşma ve dil gelişiminde de farklılıklar olabilir.
Otizm nasıl yardım alabilir? Arkadaşlarımızın otizm özelliklerini göstermeleri onların özel ve farklı oldukları anlamına gelir. Ama onlar da bizler gibi sevgi ve anlayışı hak ederler.
Onlara yardım etmek için sabırlı olmalı ve ihtiyaç duydukları desteği sağlamalıyız.
Özel eğitim programları, terapiler ve destek grupları otizmli yakınlarınıza ve arkadaşlarınıza yardımcı olabilir.
iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak kutlanmaktadır.
Bugünün amacı otizmi daha iyi tanımak, otizmli bireylerin bizlerden farklı olmadığını anlamak ve anlatmaktır.
Bugün otizmli bireylerin yaşadığı zorluklara dikkat çekmek ve onlara daha iyi destek olmak için bir fırsattır. Unutmayın ki hepimiz farklıyız, bu farklılıklarımız bizi özel kılar.
Erken tanı ve doğru bir eğitim yöntemiyle yoğun olarak eğitim alan çocukların yaklaşık yüzde ellisinde otizmin belirtileri kontrol altına alınabilmekte, gelişim sağlanabilmekte, büyük ilerleme kaydedilmekte ve hatta bazı otizmli çocukların ergenlik yaşına geldiklerinde diğer arkadaşlarından farkı kalmayabilmektedir.
Önceki yıllarda otizm spektrum bozukluğunun görülme oranı beş yüzde bir olduğu kabul edilirken son verilere göre otizm spektrum bozukluğunun yaklaşık her elli dört çocuktan birini etkilediği düşünülmektedir.
Ayrıca erkeklerdeki yaygınlığı kızlardan dört kat daha fazladır.
Otizmin tek tedavisi eğitimdir.
Dünya Otizm Farkındalık Günü. Otizm eksiklik değil, farklılıktır.
Farklılıkları fark edelim ve onların sevgi dolu enerjilerini hissedelim.
Otizme bir eksiklik olarak değil, farklı bir yetenek olarak bakmaya çalışalım.
Farkındayım, farkında olalım.
Farkında olmamız için otizmli bir yakınımızın olması gerekmiyor.
Toplumsal bilinçlenme ile otizmli bireylere karşı anlayışlı olmalı ve onları ayırmadan yanlarında durmalıyız.
Otizm seçim değil ama farkında olmak senin seçimin.
Farklılıklar bu dünyaya çok şey katacak. Yeter ki farkında ve yanlarında olmayı bilelim.
Güzel bir dünya için farkındayız. Farklılıklarımızla bir aradayız.
Unutmayalım ki engel diye bir şey yoktur. En büyük engel sevgisizliktir. iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü kutlu olsun.
Şehit Murat Adsen İlkokulu'ndan gelen çocuklar hep birlikte el ele. Dostluk, kardeşlik ile dolu yürekler. Farkındalıkla büyüdük, gücümüz çoğaldı bu yollarla. Öbür çocuk dünyada bir yıldız. Bir, bir ses, bir düşünce farklıdır hepimiz. Birbirimize neşe, sevgi verelim. Farklılıklarımızda güzellikler keşfedelim. Farklı farklıyız, hepsi güzel. Her birimize yer var Dünyada sevgiyle saralım hep birlikte güzeliz. Öbür çocuk dünyada bir yıldız. Bir, bir ses, bir düşünce farklıdır hepimiz. Birbirimize neşe, sevgi verelim. Farklılıklarımızda güzellikler keşfedelim. Farklı farklıyız, hepsi güzel. Her birimize yer var dünyada. Sevgiyle saralım hep birlikte güzeliz. Farklılıkların farkında hepimiz. Şehit Murat Atsen İlkokulu'ndan gelen çocuklar hep birlikte el ele. Dostluk, kardeşlik ile dolu yürekler. Farkındalıkla büyüdük, gücümüz çoğaldı bu yollarla. Farklı farklıyız, hepsi hepsi güzel. Her birimize yer var dünyada. Sevgiyle saralım, hep birlikte güzeliz. Farklılıkların farkında hepimiz. Farklılıkların farkında hepimiz. Şehit Murat Atsen İlkokulu'ndan gelen çocuklar hep birlikte el ele. Dostluk, kardeşlik ile dolu yürekler. Farkındalıkla büyüdük, gücümüz çoğaldı bu yollarla. Farklı farklıyız, hepsi hepsi güzel. Her birimize yer var dünyada. Sevgiyle saralım, hep birlikte güzeliz. Farklılıkların farkında hepimiz. Farklılıkların farkında hepimiz.
Şehit Murat Atsen İlkokulu'ndan gelen çocuklar hep birlikte el ele. Dostluk, kardeşlik ile dolu yürekler. Farkındalıkla büyüdük, gücümüz çoğaldı bu yollarla. Farklı farklıyız, hepsi güzel. Her birimizde yer var dünyada. Sevgiyle saralım, hep birlikte güzeliz. Farklılıkların farkında hepimiz. Farklılıkların farkında hepimiz. Bir kocaman dünya, hepimiz birbirimizden farklıyız. Her rengi, her şekli olan çiçekler gibiyiz. Birimiz sarışın, birimiz kumral, birimiz esmeriz. Ama birbirimizi sevdiğimizde güzellikler var hepimizde. Farkındayız, farkındayız. Farklılık bizim gücümüz, hep birlikteyiz. Dans ederken, şarkı söylerken, çocuklar olarak birbirimize sevgi verirken, birimiz hızlı koşar, birimiz güzel resim yapar, birimiz şarkı söyler, birimiz ezbere şiirler yapar. Ama hepsi bizim özel yeteneklerimizdir. Farklılıklarımızla hep bir aradayız. Farkındayız, farkındayız. Farklılık bizim gücümüz, hep birlikteyiz. Dans ederken, şarkı söylerken, çocuklar olarak birbirimize sevgi verirken, birimiz hızlı koşar, birimiz güzel resim yapar, birimiz şarkı söyler, birimiz ezbere şiirler yapar. Ama hepsi bizim özel yeteneklerimizdir. Farklılıklarımızla hep bir aradayız.
Bir kocaman dünya, hepimiz birbirimizden farklıyız. Her rengi, her şekli olan çiçekler gibiyiz. Birimiz sarışın, birimiz kumral, birimiz esmeriz. Ama birbirimizi sevdiğimizde güzellikler var hepimizde. Aa, farkındayız, farkındayız. Farklılık bizim gücümüz, hep birlikteyiz. Dans ederken, şarkı söylerken, çocuklar olarak birbirimize sevgi verirken. Birimiz hızlı koşar, birimiz güzel resim yapar. Birimiz şarkı söyler, birimiz ezbere şiirler yapar. Ama hepsi bizim özel yeteneklerimizdir. Farklılıklarımızla hep bir aradayız. Aa, farkındayız, farkındayız. Farklılık bizim gücümüz, hep birlikteyiz. Dans ederken, şarkı söylerken, çocuklar olarak birbirimize sevgi verirken.
Öbür çocuk dünyada bir yıldız. Bir, bir ses, bir düşünce farklıdır hepimiz. Birbirimize neşe, sevgi verelim. Farklılıklarımızda güzellikler keşfedelim. Farklı farklıyız, hepsi güzel. Her birimize yer var dünyada. Sevgiyle saralım, hep birlikte güzeliz. Farklılıkların farkında hepimiz. Şehit Murat Atsen İlkokulu'ndan gelen çocuklar hep birlikte el ele. Dostluk, kardeşlik ile dolu yürekler. Farkındalıkla büyüdük, gücümüz çoğaldı bu yollarla.
Farklı farklıyız, hepsi hepsi güzel. Her birimimize yer var dünyada. Sevgiyle saralım, hep birlikte güzeliz. Farklılıkların farkında hepimiz. Farklılıkların farkında hepimiz. Şehit Murat Atsen İlkokulu'ndan gelen çocuklar hep birlikte el ele. Dostluk, kardeşlik ile dolu yürekler. Farkındalıkla büyüdük, gücümüz çoğaldı bu yollarla. Farklı farklıyız, hepsi hepsi güzel. Her birimimize yer var dünyada. Sevgiyle saralım, hep birlikte güzeliz. Farklılıkların farkında hepimiz. Farklılıkların farkında hepimiz. Şehit Murat Atsen İlkokulu'ndan gelen çocuklar hep birlikte el ele. Dostluk, kardeşlik ile dolu yürekler. Farkındalıkla büyüdük, gücümüz çoğaldı bu yollarla. Farklı farklıyız, hepsi hepsi güzel. Her birimimize yer var dünyada. Sevgiyle saralım, hep birlikte güzeliz. Farklılıkların Farkında hepimiz. Farklılıkların farkında hepimiz. Bir kocaman dünya, hepimiz birbirimizden farklıyız. Her rengi, her şekli olan çiçekler gibiyiz. Birimiz sarışın, birimiz kumral, birimiz esmeriz. Ama birbirimizi sevdiğimizde güzellikler var hepimizde. Farkındayız, farkındayız. Farklılık bizim gücümüz, hep birlikteyiz. Dans ederken, şarkı söylerken, çocuklar olarak birbirimize sevgi verirken, birimiz hızlı koşar, birimiz güzel resim yapar, birimiz şarkı söyler, birimiz ezbere şiirler yapar. Ama hepsi bizim özel yeteneklerimizdir. Farklılıklarımızla hep bir aradayız. Farkındayız, farkındayız. Farklılık bizim gücümüz, hep birlikteyiz. Dans ederken, şarkı söylerken, çocuklar olarak birbirimize sevgi verirken, birimiz hızlı koşar, birimiz güzel resim yapar, birimiz şarkı söyler, birimiz ezbere şiirler yapar. Ama hepsi bizim özel yeteneklerimizdir. Farklılıklarımızla hep bir aradayız.
Bir kocaman dünya, hepimiz birbirimizden farklıyız. Her rengi, her şekli olan çiçekler gibiyiz. Birimiz sarışın, birimiz kumral, birimiz esmeriz. Ama birbirimizi sevdiğimizde güzellikler var hepimizde. Oh, farkındayız, farkındayız. Farklılık bizim gücümüz, hep birlikteyiz. Dans ederken, şarkı söylerken, çocuklar olarak birbirimize sevgi verirken, birimiz hızlı koşar, birimiz güzel
Yapar. Birimiz şarkı söyler, birimiz ezbere şiirler yapar. Ama hepsi bizim özel yeteneklerimizdir. Farklılıklarımızla hep bir aradayız. Aa, farkındayız, farkındayız. Farklılık bizim gücümüz, hep birlikteyiz. Dans ederken, şarkı söylerken, çocuklar olarak birbirimize sevgi verirken.